Merhaba. Az önce bilgisayarımı söktüm. Çünkü yıllardır benim işlerimi yavaşlatan, ayağıma pranga gibi yapışan bir yüktü. Ben de onu sökerek kurtulmaya karar verdim. Yıllardır aklımda olan bir şeydi. Çünkü bir iş yapmaya çalışıyorum. Sürekli aklım oyun bilgisayarına gidiyordu. Ve ben de bu durumdan çok sıkılmıştım. Bu bilgisayarı sökerek bundan kurtulmaya karar verdim. İlk hafta hiçbir şey yapmadım. Çünkü hem geçmiş tecrübelerimden bir boşalan rutinin yerine hemen bir şey doldurmak sürdürülebilir değildi. Hem de yapamazdım. Çünkü aileme köyde yardım etmem gerekiyordu. Ben de bu yüzden ilk hafta kafam ne eserse onu yaptım. Kitap okudum, dışarıda gezdim. Ama içimde sürekli bir ürperti var. Bilgisayarı kuracağım diye bir an ödüm koptu. Ama öyle olmadı. Pazar günü akşamı da program yaptım. Haftalık program yaptım. Bu program 3 bölüme ayırdım. Sabah, öğle ve akşam. Sabah benim için gün 8'de başladığı için 8 ile 12 arası sabah, öğlen 12 ile 5 arası, 5 ile gece yarısına kadar da akşam oluyor. Programımı haftalık olarak yazıyorum. Çünkü sürdürülebilir olmayan eylemi kaldırıp veya onun süresini azaltıp daha sürdürülebilir bir eylemle değiştirebilme özgürlüğü sağladı bana. Program bana uyum sağlıyordu. Özetle kendimi bir programa uydurmaya çalışıp sonra başarısız olmaktansa kendi uyabileceğim, gerekirse değiştirebileceğim programla çalışmak işime geliyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.